Binlerce ailemize gıda ve nakit yardımında bulunduk. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem demesi gerekiyor. Buna bizim Anadolu insanımız ne diyor? Baş göz sadaka. Fıtır sadakamızın verildiği zaman dilimi karşılamış oluruz. Hem de çoluğuna çocuğuna ikramını alır, bayramlığını alır. Bayram namazını kılmaya, eğer fıtır sadakası, bunlar güzel şeyler. Neşe ve sevinçlerimizi birlikte paylaşmalı ve çoğaltmalıyız. Olduğu bir zaman diliminde neşe ve sevinçlere daha fazla ihtiyacımız var. Sevincini hakkıyla yaşayabilmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Ramazan bayramını idrak ediyoruz hep beraber. Tabii ki biraz önce Sayın Müftümüzün de, hocamızın da, değerli hocamızın da bahsettiği gibi Kudüs'teki zalim İsrail işgaliyle beraber onun gölgesinde Ramazan bayramını hep beraber idrak ediyoruz. Allah bütün müminleri bu sıkıntılarımızdan kurtarsın ve şu anda pandemiyle beraber kısıtlar içerisinde bu bayramın her birimizin birbirinin hukukuna dikkat edici bir tarzda geçmesini inşallah temenni ediyoruz. Sağlık sıhhat içerisinde nice bayramları görmeyi Cenab-ı Hak'tan temenni ediyoruz. Tuttuğumuz oruçları Cenab-ı Hak kabul buyursun. Bize lütfetsin ve sağlık sıhhat içerisinde inşallah nice oruçlar tutmayı Allah bizlere nasip etsin. Kurtuluş erenlerden e, olmuş olalım ve tesanüt içerisinde, birbirimize dayanışma içerisinde hakiki bayramlara ulaşabilmeyi Cenab-ı Hak bizlere nasip etsin. Ben bütün Kayserili hemşehrilerimizin bu manada bayramlarını tebrik ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah.
Ramazan'ı geçirdik, oruçlarımızı tuttuk, ibadetlerimizi yaptık. Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah inşallah gelecek seneye pandeminin e, gölgesinde değil, pandemiden uzaklaşmış, maskeleri çıkartmış, sağlığımıza kavuşmuş bir şekilde Ramazan'ı ve Kurban Bayramı'nı geçirmeyi nasip etsin. Buruk bir bayram geçiriyoruz. Sadece salgından dolayı değil, İsrail'in zulmünden dolayı Filistin'in Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın uğramış olduğu saldırılardan dolayı tabii ki biz de üzgünüz. Cenab-ı Allah bizlere birlik beraberlik içerisinde e, yaşamayı nasip etsin. E, dini değerlerimize, Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya, e, diğer kutsal beldelerimize sahip çıkmayı nasip eylesin. Öyle bir gençlik versin. Cenab-ı Allah kabul buyursun. İnşallah sağlıklı, sıhhatli nice bayramlara hep birlikte ulaşmayı nasip etsin.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.